Hepinize merhaba arkadaşlar. Seven Days'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi geçen bölümde yine bir görev yapmıştık. Bu bölümde gece görevi yapacağız arkadaşlar. Gece görevini aldım, geldim. Ee, burada tam böyle onda giriş yapacağız. Jeneratörleri temizleyeceğiz. Direkt diyorum ki şuradan üstten girebilir miyim diye bir düşüncem var. Da içeriden girelim ya. Geldim buraları biraz etrafını temizledim. Jeneratörlerin yerini tespit ettim. Hemen sağ tarafta, yani şu tarafta jeneratör var. Oradan girip direkt oraya yapıştıracağız. Yemeğimiz, suyumuz nasıl? Bir tane yemek yiyelim. Buradaki arabaları araştırdım. Şunlar arabalardan çıktım. Vaa, bu arada. Kullan canım. Hmm. İki et yedik, bir su yedik. Hadi. Sal beni. Ver artık şu görevi. elli sekiz. Flash'ımızı açalım. Ya Allah, bismillah. Selamun aleyküm gençler. Yat lan aşağı. Yat. Anam. Korktum. Manyak çocuk, sen nerede çıktın hemen? Ödüm koptu lan. Ben yine şunu alayım da. Şş. Sakin ol lan. Amca sen ne zaman geldin buraya? Ben oturuyor muyum ya? Heh. Hadi canım, açabilirsin. Hadi vur bir daha. Aç da beni uğraştırma. Sen aç orayı ya. Açar açmaz hemen. Burası ne? Silahçı mı burası ya? Kaç... Hadi lan hadi. Kapıyı kapat canım. Heh. Aferin lan sana. Aferin sana. Ne var abi burada? O de. Hoşt. Amca tükürme. Amca niye tükürüyorsun ya? Ayıp değil mi kardeşim? Kocaman adamsın ya. Hemen bir tükürelim. Efendim zehirli gaz yayalım. Oğlum bunu alma. Bunu niye alıyorsun ya?
Oo. Gizli bulanık su mu? Su mu gizlediniz kardeşim? Gerçekten. Yani suyu niye gizler ki bir insan ya? Oku. Da araştıracak bir şey yok. Ben nerelere girdim hemen. Lan! Nereden düştü lan o? Ana, aynı yere geri çıktık ya. Abi mermileri ver. Şuradan bir zırh ver. Bunu boş ver. Şuradan şunu ver. Geç. Bak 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 bak. Mermileri ver. Mermileri ver. Buraya girmiştik zaten. Burada bir şey yok. Burada alacağımız bir şey var mı? Yok. Burada zırh parçası verecek. Ya ben bu zırh parçalarını hiç sevmiyorum ya. Aç. Bir adet çanta var. Vitamin var. Kasa var mı? Yavaş oğlum, bir kere basıyorum. Niye otuz tane ateş ediyorsun ya? Buradan çıkmıştık değil mi biz? Şuradan çıktık. Yo. Burada kimse yok. Buraya baktık mı? Oo, bakmamışız. Kapat lan kapıyı. Ver abicim. Kocaman kasa var ha. Kapat. Dur. Lockpick'imiz var. Ver abicim. Aç şunu al. Ya Allah. Hadi bakayım, çok yorma beni, tamam mı? Güzel bir şey ver. Şöyle hiç olmayan bir kırma. Çok. Haydi canım, bir tane jeneratör var zaten. Onun da yerini biliyorum arkadaşlar. Gidip direkt onu onaracağız. Aç. Saçma sapan malzemeler çıktı. Şarjörümüzü değiştirelim. Aç kapıyı Veysel Efendi. Şimdi şu tarafa baktık, doğru mu abi? Lan ne oluyor, her taraf kırılıp dökülüyor. Güzel. Şunu ver, satacağız. Artık yemek kitabı okumuyorum. Okuduk çünkü. Para var. Buralara bakamıyor muyuz? Ver abi, hurda demir işimize yarar. Bak yine bir şey. Oha. Lan. Ecza dolabına bak lan, her şey var ha. Bunu da al, kapat, aç. Bu ne biçim bir ses ya? Nereden geliyorsunuz lan siz?
Aa, burayı ne güzel yapmışlar lan böyle. Abla. Oğlum çıkma. Ben çıkıyor muyum? İlla beni taratacaksınız ki. Amca. Oh. Oh. Nereye kırmaya çalışıyor lan bu manyaklar? Bir yeri yine kırmaya çalışıyorlar ama şuraya bakalım. Nerenin manyağısın bilmiyorum ki. Nereden çıktın acaba? Mermi ver kardeş. Üzerimize şu saçmalıkları bir atmak istiyorum. Mesela yağı at, tüyü at, bulanık suyu at, şunu at. Efendime söyleyeyim şunu at. Başka şu an saçmalık gördüğüm bir şey yok. Ya burayı çok güzel yapmışlar ama aslında uygun kullanamadım ya. Çok hoşuma gitti. Islandın diyor. Islanacağız tabii. Yağmura çıktık çünkü. Kalkın lan, ben geldim. Kalk. Bak nasıl kusuyor ya. Teyze git. Sen de git lan. Amcacığım. Gelme öyle üstüme ya. Korkuyorum bu amca üstüme üstüme. Ulan muhallebi gibi olmuş adamın göbeği. Bu amca üstüme gelince korkuyorum ya. Var mı bir şey? Yok. Biz buraya niye çıktık? Burada bir şey var mı? Yok. Ne oluyor lan? Gelin bakalım mühendis efendiler. Vurma lan bana. Vurma.
Böyle arkamı sağlama alayım da. Yalnız hala ana loot'u bulamadık. Farkında mısınız? Yani ana loot diye bir şey yok. Acaba <clears throat> bu mu ana loot? Şey bu mu diyorum ya. Biraz önce girdiğimiz yerde mi ana loot? Bir bakacağım. Hadi canım. Hadi koçum. Hadi aslanım, yapabilirsin. Koçumsun. Lan amca çek göbeğini önümden. Oğlum öl. Ne yapıyorsun kız teyze? Uuu. Göbekli amca her yerden çıkıyor ya. Buralar oraya dahil mi acaba? Ya üç bin ne arkadaş? üç bin ne ya? Heh. Heh şurası bin. Amca sen ne kadar korkunç bir yaratıksın. Yat lan aşağı yat. C dört aldık. Yine burayı kırmaya çalışan birileri var. Oo. Lan burası ne güzel yermiş ya. Bunu at. Şurayı bir açmam lazım. Merak ediyorum şu e, kasanın içinde ne var? Çok merak ettim. Pompalıdan bende var be abi. Çöp niye saklamış olabilirler? Radyatör var. Alamıyoruz. Radyatör iyi bir şey miydi ya? Bundan evde çok var, at. Bundan da var. Ver bak. Radyatör bir alasım geldi. Bu ne lan? Sert adam güneş gözlüğü. La yürü git.
Analut nerede analut? Ha buradaymış. üç nokta sekiz aşağıda biri var lan. Buranın aşağısı mı varmış ki? Aç bakayım. altı level. Benimki de altı level. Al hadi al. Şunu bir oku. Buranın aşağısı nerede abi ya? Aşağısı. Dur bakalım ayarlayacağız. Ya saçma sapan. Bunu al. Al. Niye alamıyoruz? Şunu at ya. Ver abicim. Şu farı da at. Bunu al. Bunu al. Bunu da al. Bunu da alman lazım. Parayı at. Şunu al lan. Nasılsa o parayla onu alacağız ya. Şunu da al. Bırakamıyorum. Alamıyoruz. Şunu al. Allah aşkına nereyi kırmaya çalışıyorsanız bir kırın da bir kurtulun ya. Ne lan? Çelik muştaya bak sen. Şunu al. Şunu kullan. Ağrı kesici iyi olur. Bu ne? Robot parçası. Ee. Ulan bu robot parçasını ben günü gelir ararım. En iyisi şöyle yapayım dur. Çelik sopa parçası, barut. Gerek yok. Oğlum siz nereye açmaya çalışıyorsunuz çocuğum? He? Nereden geliyor bu ses? Buranın altında kim var? Aç şurayı. Buranın altına nereden gidiliyor ya? Üstünde olabilir mi?
Oğlum nereden çıkıyor lan bunlar? Oo gel amca gel. Ne lan bir de seni bulacağız diye uğraşacağız iki saat. Teyze üstüne bir şeyler giy. Hoş. Korktum, manyak mıdır nedir? Ana loot'u da bulduk. Temizledik de ama bunlar nereden çıktı onu anlamadım ya. Yat ulan aşağı yat. Başka bir şey bilmiyorsunuz zaten. Vallahi anlamadım. Nereden çıktı bunlar? Güzel loot yaptık. Evet, şimdi evimize geldik. Benim için beş dakikadır yürüyorum. Sizin için bir saniyede evimize geldik. Bak abi şimdi ben şunları anlamıyorum. Bilen varsa yoruma yazsın. Bu yetişen diyor ya, ben bunu toplamam mı lazım? Yetişmiş mi demesi lazım. Şimdi şu görevden topladıklarımızı bir boşaltalım. Ee, var mı bir malzeme? Yok. Dur. Şöyle mi yapıyorduk? Evet. Buradan fazladan mermi. Ah. Bunlar dursun üzerimde. Başka mermi yok. Burasıydı zaten. Mermimiz falan güzel arkadaşlar. Sıkıntı yok o konuda. A K var. Ya şunu kullanmak istiyorum. Bundan bir tane daha oldu. Bir tane daha vardı sanırım. Aynen burada. Bak bir süre bunu kullanacağım. beş seviye ama yapacak bir şey yok. Onu kullanmak istiyorum. Şunda ne modu var lan? Oğlum bir sürü mod varmış bunda. Bunları bunları alamıyor muyuz? İlla üstümüze mi almamız lazım? Neyse. Ha, buraya koyacağımız şu var. Ee, bunu buraya koymayalım. Başka da şu var. Tamam. Bunu var ya şuraya koyalım. Balyoz abi sonuçta. Şurada ne var? Bastık bakalım şeylere.
Buraya koyacağımız bir şey yok. Burada bunu da at abicim. Aa, mermi varmış. Dur. Bu değil şu. Şu büyük kasalardan yapalım diyorum arkadaşlar. Ee, saklama kutusu. Şu. Çivi istiyor. Ve tahta istiyor. Çivi yaparız. O kolay. Bundan yapmak istiyorum. Artık şunlardan kurtulalım. Bir oda yapalım böyle. Şunları koyacaktık. Neyse dur bakalım. Şunu koy abicim. Şunu koy. Aloe vera'yı koy. Bunu da koy. Bu ne işe yarıyordu ya? Menzil hasarı. Hmm. Tamam. Burada ne var? Hayvansal gıda. Ah. Burada ne var? Yemek. yüz yedi tane çiğ et verdim sana. Tamam. Şuraya şu çeliği bir koyayım. Çivi üretelim. Çivi. Çiviyi şuradan mı üretiyorduk? Çivi. Çiviler. Buradan üretmiyoruz. Şuradan üretiyoruz. Çivi. Dur lan. Heh. Ne istiyorsun? Kil ve demir. dört bin dört yüz tane var. Demiri hemen getiriyorum. Demir. Neredesin lan? Heh. bin iki yüz, bin yüz tane de demirimiz var. Ah. Üret. Haydi bak. yüz yirmi dokuz tane iyi rakam bence. Haydi şu görevi bir teslim edelim. Oğlum ne iş var lan bu kadar zombinin etrafta? Öl çocuğum öl. Öl yavrum öl. Gel lan buraya. Şşş. Etrafımızda bu kadar zombi olması hiç normal bir şey değil. yirmi beş beş gün var daha kanla ya. Selamünaleyküm ablacığım, nasılsın?
We've got. Here's your pay for a job well done.
İyisindir, iyisindir. Mandal diyor. Ne yapayım abi ben mandalı ya? Gerçekten bu abla beni çok şaşırtıyor ya. Ver.
Ver işte, ver ver. Ver.
This is dangerous work, but I
Kas kas. Bir şey verdin yok zaten. Şu şeyini bir göreyim, envanterini. Çivi var mı? Çivi. Yok. Ne oldu lan, bir şey aldım. Ekran görüntüsü aldım. Güzel. Antibiyotik alalım abi. Bulmuşken antibiyotik alalım. Mermimiz var ya. Bakalım bu abla işe yarar bir şeyler var mı? Paramız var çünkü. Şunu sat lan. Sat şunu. Heh. Demir memir bir şey var mı abla? Çelik var mı? Ver. Tamam. Başka? Başka da bir şey yok zaten. Olsa şaşarım. Atel ver kız.
remember me if you need medical supplies.
Allah ne oluyor? Ver ateli ver.
I hope you come back to see me sometime.
Atel her zaman lazım olur arkadaşlar. Evet. Bu bölümlük de bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın lütfen. Hepiniz hoşça kalın.